Necati, uyan ve derhal topla kendini.
Arkadaşlar
Gelmeden bana kaşarlı bir sos yap. Bir de çay.
artık abone oldun.
Bu kadar erken mi?
Size bir şey göstereceğim.
Acil durum. Kaykayı alıyorum. Evladım çek sağa. Aç koridoru aç.
Bir şey göstereceğim bak. Bak bekle. Bakın. Bu benim hesabım değil mi?
Ben klasik müfettişlere benzemem çocuklar.
Bekleyin, devam.
Eğitimde yenilikçi yöntemleri tercih ederim.
Bu da Hira Yurtgül.
Bu yüzden ben size soru soracağım.
Bunun altı abonesi var ama.
Siz bana soru soracaksınız.
Arkadaşlar abone ol da şu orospuyu geçeyim ben.
Sen sor çocuğum.
Çocuk, çocuk sadece şöyle videolar atıyor. Altı, altı abone alıyor. Bak bir son videosunu da göstereyim ben beğenmedim. Bekle.
Bu kadar matematik.
Adam iki abone kazanıyor.
Niye buraya getirdin?
Bir de gelin ben kime bakayım.
Kaşarlı çay mı? Hmm, oldukça yenilikçi bir yaklaşım.
Bir, üç.
Necati çok şakacıdır müfettiş.
Çocuk her video iki, iki beğeni, ben bir beğeni. Yaz iki.
Çocuklarımız
Artık şey yapın.
okulumuzda
Abone olun ki bunu onu geçeyim. Bir de onu linçleyin, küfredin. Hangi video atacağınızı gösterin. Yani hangi short videosunu linçleyeceğinizi gösterin.
Boşalttık.
Bak.
Daha ne olacak? Dışarı çıkıp bahçeyi sular mısın sen? Efendim, e,
Kronkin Hero ve video çok beğenerek izliyorum. Ve çok güzel video çekiyorsun. En sevdiğin YouTube kanalı senin. Lütfen zoom video yükle, tekrar tekrar söyleyeyim, çok güzel videolarım var. Hero uzun video gelsin.
Yenilik yok. Öyle demeyin.
Ben Beliz.
Daha yeni yapıldı. Bakın sabit duran
Gerçekten yemin ediyorum.
boyacı.
Abone olun.
Bu okulun değişime ihtiyacı var.
Abone olun. Şunu geçeyim. Lütfen.
Necati, dur.
Lütfen.
Şimdi de müdürü suladı.
Lütfen.
Müziği açtın Necati. Müsaade edin kovayım bu arkadaşı müfettiş bey.
Ben de, ben de bir şey atacağım.
Necati,
Bekle, ne aç atayım.
ne yaptı? Değişim için hemen harekete geçmemiz lazım.
Ne atayım?
Evet, yapmışımdır. Bu okulun senin gibi vizyon sahibi bir müdüre ihtiyacı var Necati.
Şey atayım.
İkinizin görev yerlerini değiştiriyorum.
Bekle, ne atacağım ben?
Sen artık okul görevlisisin. Necati de artık bu okulun yeni müdürü. Yakında tekrar gelirim.
Atayım ha.
Göreyim seni Necati. Başlat.
Bu bir kabus. Hadi bakayım al şu kovayı.
Bok gibi es çerez mayonez para paran paran
Güzelce suladıktan sonra bana da Ben odamda dinlenirim. Bugün okula geldi.
Büyük bir değişiklik
parante
Ters bir çevir.
O kadar değil.
Ne oldu ayol?
tes
Söyleyin.
Necati abi okul müdürü.
parant
Eski müdür de yeni okul görevlisi oldu.
Peki ben, ben ne oldum?
Seninle ne alakası var Remzi?
Müfettiş görseydi beni de bir şey yapardı Kadriye. Ne bileyim.
Yemin
Pencere olabilirdi. Abi lütfen.
çok
Her önüne gelen yapmasın bu işi. Rica ediyorum.
kötü kötü bunu izleyeci izleye izleye C M izleyicimi Ber bekle
Bir şey anlamadım.
Ben de. Ama güzel bir konu.
Berkay Berkay Berkay.
Oğlum biz soğukta geberiyoruz. Abi gırgır kılmadı adam. He? No.
Sonra bütün öğretmenler okulda pijama giyecek.